Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere tavada mezgit tarifi vereceğim. Enfes bir tarif arkadaşlar. Püf noktalarıyla ve özel karışımla hazırladığım bu tarifi sizlerle paylaşıyorum. Videoyu dikkatlice izleyerekten püf noktaları kaçırmayın. Şimdiden hepinize afiyet olsun. Videomuza başlıyoruz. Evet arkadaşlar, öncelikle mısır unu ve sarı buğday unumuzu karıştırıyoruz ve harmanlıyoruz arkadaşlar. Burası çok önemli. Mısır ununun yanında sarı buğday ununu karıştırıyoruz. Gördüğünüz gibi sarı buğday unu. Evet, unlarımızı karıştırdık arkadaşlar. Şimdi balıklarımızı alıyoruz ve tamamen una buluyoruz. Balıklarımızı una buladık arkadaşlar. Şimdi tavamıza dizmeye başlıyoruz. Şimdi mezgitlerimizi tavaya bu şekilde diziyoruz. Kuyrukları içe bakacak şekilde arkadaşlar. Bütün balıklarımızı tavaya bu şekilde diziyoruz. Evet arkadaşlar, tam bir kiloluk mezgiti gördüğünüz gibi bir tavaya sığdırdım. Şeklimiz de harika oldu. Şimdi bunu pişirmeye geçiyoruz. Öncelikle tekrardan söylüyorum arkadaşlar. Mısır unu ve sarı buğday ununu karıştırdık. Çok farklı bir lezzet veriyor. Bunu siz de denediğinizde göreceksiniz. Şimdi pişirelim bakalım. Şimdi tavamızın üzerine bir çay bardağı sıvı yağ döküyoruz arkadaşlar. Ocağımızın en büyük gözünde pişirmeye başlıyoruz. Mezgitlerimizin bir yüzü pişti arkadaşlar. Şimdi tavamızdaki sıvı yağı gördüğünüz şekilde boşaltıyoruz. Bütün sıvı yağı boşalttıktan sonra tepsiyi ters çevirip kapağın üzerine getiriyoruz ve alt kısmı tepsinin altına gelecek şekilde tekrardan yerleştiriyoruz ve pişmemiş kısmını da pişiriyoruz arkadaşlar. Söylediğim şekilde mezgitlerin pişmiş kısmı üst tarafa geldi, pişmemiş kısımları ise alta geldi ve boşalttığımız sıvı yağı tekrardan balıklarımızın üzerine gezdiriyoruz.
Gördüğünüz şekilde arkadaşlar balıklarımız pişti. Görüntüsü ve lezzetiyle harika oldu. Videoyu beğenip kanala abone olup bildirimleri açarsanız seviniriz arkadaşlar. Hepinize şimdiden afiyet olsun.